Oyun firması o kadar Ubisoft dev bir oyun firması, o kadar çok çalışan, o kadar çok merkezi, o kadar çok şubesi var ki yani yirmi bin çalışanlı bir şirketten bahsediyorum burada. yirmi bin. Oyun dünyasının en kalabalık firmalarından biri ve bu kadar çok çalışan doğru
Bir oyun devinin çöküş dönemi, Ubisoft oyunlarını iptal ediyor.
bir şekilde idare etmek de zor. Bunun için çok fazla proje yapmaya çalışıyorlar. Hani biz belki onları Far Cry'la, Assassin's Creed'le, Division'la falan tanıyoruz ama Ubisoft'un irili ufaklı, büyüklü küçüklü pek çok yan projesi de var. Sonuçta bir Assassin, bir Far Cry için de yirmi bin çalışan tutulmaz, değil mi? Fakat son birkaç yıldır Ubisoft inanılmaz bir sıkıntı içerisinde. Şirketin arka arkaya aldığı kötü kararlar, bir de bunun üzerine milyonlarca dolar harcadıkları projeler kalitesiz olunca abi şirket son
Benim son zaman Ubisoft'tan aklıma gelen oyun Rainbow Six var. Logo G G alo ne ya? Sikerim ha yarram, yayına alışamadım zaten amına koyayım. Ne logo G G'si ya? Nerede logo G G ya? Yayında falan bir şey var sanıyorum oğlum. <laughs>
yıllarda bir depresyon dönemine girdi. Bakın son üç yılda Ubisoft otuz tane oyun çıkarmış. üç yılda otuz oyun. Peki kaçımız bu otuz oyunun adını sanını duydu? Ya bırakın tamamını duymayı, yarısının ismini bile gördük mü ondan emin değilim. Ya da ne bileyim dörtte birinin videosuna denk gelmiş miyizdir? İlgimizi çekmiş midir? İşin oynama kısmını geçiyor. Kaldı ki adını duyduklarımız da beklenenin altında bir başarı gösterdi. Öyle bir problem de var. Bak Ghost Recon Breakpoint örnek bir. Sonuçta
Tom Clancy'nin yeni oyunu ne zaman çıktı lan? Abi abone chat'i alsanız ha. Oğlum benim söylememe gerek yok. Böyle durumlarda abone chat'i alın işte amına koyayım ya. üç tane troll anasını sikiyor tüm sohbetimizin ya. Aleykümselam, hoş geldiniz.
bilinen bir marka Ghost Recon, fakat satışlarda da incelemelerde de yeri öptü oyun. Bir başka örnek Watch Dogs Legion inanılmaz kötü satan bir oyun olmadı belki ama Ubisoft'un beklediği etkiyi hiç karşılamadı. Hatta Ubisoft'un bu kötü satış performansından sonra seriyi bir süre dinlendireceği konuşuluyordu. Bazen abi oyuncular olarak şunu kaçırabiliyoruz. Bir oyun az satmasa bile başarısız olabiliyor. Neden biliyor musun? Çünkü firmalar finansal planlama yaparken şunu hesaplıyorlar. Biz Watch Dogs Legion için üç yılımızı harcadık, bir de yüz milyon dolar para attık ortaya. Karşılığında ne istiyoruz? yedi yüz elli milyon dolar gelir getirmesini istiyoruz. Eğer oyun bunu sağlayamıyorsa dört yüz milyon dolar da kazandırırsa o proje başarısız kabul ediliyor. Çünkü mantıken şunu düşünüyorlar. Biz bunu yapacağımıza başka bir şey yapar yedi yüz elliyi kazanırdık. Buna bakınca açgözlülük olarak yorumlayanlar olabilir ama öyle düşünmeyin. Sonuçta bu iş ticari bir iş. Yani oradan kazanılacak paraya göre şirket büyüyor, hisse satılıyor, işte alım yapılıyor falan bir sürü şey yapılıyor. O yüzden de şirketlerin belli oranlarda büyük markalarından büyük kazançlar beklemesini anlıyorum. Bunu açgözlülük olarak görmüyorum ama açgözlülük olarak gördüğüm şey şu: bunu yapmak için seçtikleri yöntemlerin kaliteyi düşürmesi. Yani hem kalite açısından çok titiz olmayacaksın hem de çok büyük bir gelir bekleyeceksin. İşte orası biraz sıkıntı. Bakın bir başka beklentiyi karşılayamayan oyun Division iki dokuz saat. O da Ubisoft'u memnun etmeyen bir oyun oldu ki bunlar büyük markalar. Roller Champions gibi küçük oyunları var nispeten, onlardan da çok istedikleri sonucu alamadılar.
Oyunu hiç durmadım.
Riders Republic çıkmıştı, o fena gitmedi. Bak iyi gittiği söyleniliyor. Rainbow Six Extraction için de keza fena
Bu ne oldu ya harbi? Bunu biz de oynayacağız diyorduk. Ne oldu buna la?
Deniliyor. Ama problem şu, asıl hit olması gereken onlara büyük vole kazandırması planlanan oyunlarda başarı sağlayamıyorlar. yirmi bin kişinin çalıştığı bir şirketseniz böyle oyunlara her dönem ihtiyacınız vardır. Peki madem Ubisoft bu kadar çalkantılı, parayı nereden kazanıyor derseniz cevap basit. İki tane büyük örnek var. Far Cry altı ve Assassin's Creed Valhalla.
Assassin's Creed iyi, Far Cry da iyi.
İkisi de yeni oyunlar ve ikisi de kendi serilerini aşan bir satış performansı gösterdiler. Rekor kırdılar yani. Yani Valhalla iki bin yirmiyi Ubisoft için tek başına taşıdı neredeyse. Far Cry altı iki bin yirmi biri taşıdı. Ama iki bin yirmi ikiye baktığında işte orası biraz sıkıntılı. Sanırım geçen yıl Ubisoft için en kötü yıllardan biriydi ya. Avatar'ın çıkması bekleniyordu. Biliyorsunuz Avatar filminin oyunu yapıyorlar.
Ha evet bak bu çıkacaktı.
Fakat onu ertelediler. Ki eminim ona satış anlamında çok güveniyorlar ve hata yapmak istemiyorlar onunla alakalı. Hala daha uzun bir oynanış videosu falan göstermediler oyunda. E diğer büyük markalar da yol üzerine bırakınca abi Ubisoft iki bin yirmi ikide işleri biraz değiştirmeye karar verdi. iki bin yirmi üçte de bu değişiklikler devam ediyor. Bak Temmuz ayında dört tane oyun iptal ettiklerini belirtmişlerdi. dört oyun. Şimdi de birkaç ay sonrasında da üç oyunumuzu iptal ettik diye açıklama yaptılar.
Allah Allah.
Düşünün toplamda yedi projesini iptal etti Ubisoft, hem de altı ay gibi kısa bir süre içerisinde. Yıllarca bu işlerde çalışmış insanları hayal edin, bir boşa giden iş gücünü düşünün, harcanan milyon dolarları düşünün, hepsi çöp oldu. Fakat demek ki vaziyet o kadar umut vermiyormuş ki <laughs> zararın neresinden dönerseniz kârdır düsturuyla bir anda işleri kesip atmaya karar vermişler. Nedir bu yedi proje diye merak ediyorsanız arasından bildiklerimiz var, bilmediklerimiz var. Mesela bildiklerimizden biri Ghost Recon serisi. Ghost Recon'ın oynaması ücretsiz bir versiyonu çıkacaktı. Free to play iptal edildi. Bir başka iptal edilen oyun da yıllar önce duyduğumuz Splinter Cell V R oyunu. Bunu duyalı o kadar uzun yıl oldu ki hatta ilk duyurulduğunda bayağı küfür etmiştik.
Aa, Splinter Cell.
Çünkü biz Splinter Cell oyunu bekliyorduk. Onlar V R yaptıklarını duyurmuşlardı. Facebook'la mı ortaklardı? Öyle bir şeydi bunlar
Splinter Cell'i biz küçükken Kadircan'la çok oynuyorduk. PlayStation ikide mi oynuyorduk? Öyle bir şey de oynuyorduk. üç de olabilir, tam hatırlamıyorum. Onda ikimizin ekranını falan bölüp oynuyorduk.
alakalı, onu da iptal ettiler.
Keyifli oluyordu.
Bir de kapalı kapılar ardında Warzone benzeri bir Battle Royale oyunu üzerine çalışıyorlardı. Hatta testini falan bile yapmışlar kendi işlerinde. Fakat onu da bir kalemde silmeye karar vermişler.
Ya bir şey diyeceğim. Battle Royale türü artık sıkmadım ya. Gerçi sıkmaz la. Eğlenceli lan aslında. Şimdi ben kendim oynamıyorum diye konuşuyorum. P U B G oynarken eğleniyordum. Warzone'da da yine eğlendim. Ama çok da sıkmadı ya. Eh yani, anladın mı?
Şimdi bahsedilen projelerle ilgili bence en büyük
Niye lan P U B G'de eğleniyordum ben la gerçi. Yok yok sıkmadı sıkmadı. <laughs> Biraz oynamayla alakalı.
problem Ubisoft'un gerçekten bir vizyon görmesinden ziyade benzeri örnekleri görüp biz de buradan para kazanırız heyecanına kapılması. Hani free to play oyunumuz olsun bir tane deyip Ghost Recon'a abanmak falan, oradan da para kazanma isteği. Sonra V R'da yükseliş var, buradan Splinter Cell'le yürürüz isteği. Aha Call of Duty Battle Royale mi yapıyor, biz de yapalım isteği falan. Yani hep bu kafada ilerliyorlar. Sonuç olarak da bu projelerde hüsranla bitti. Şirketi C E O'su mail atmış hatta çalışanlarına, yani zor bir dönemdeyiz, yani önümüz aydınlık ama şu an zor bir dönemdeyiz, lütfen tüm konsantrasyonunuza çalışın gibisinden böyle bir yani motivasyon sayılabilecek mail atmış. Yani son iki üç yıl onlar için biraz yıkıcı geçti. Şimdiki amaçlarını derseniz aslında bu oyunların iptal olmasının sebebi Ubisoft'un parasının bitmesi falan değil. Tam tersi, harcadığı parayı artık başka şeylere kanalize etmek istiyor. Ubisoft artık abi kendi büyük markalarına daha fazla odaklanmak istiyor. Ve bu tarz büyük markaları daha fazla yapmak istiyor.
He yani diyorlar ki İ- ince ince oyunlara şey yapacağımızı atıyorum Assassin's Creed serisini patlatalım. Onu şey yapalım, bunu yapalım. Ha, öyle ilerleyelim diyor. Nukariyel hoş geldin.
Eldeki büyük markaları ne? Assassin's Creed tabii ki de yani. En büyük markası o. Zaten Assassin's Creed için dört tane yeni oyun duyurmalarının sebebi de bu. Ki oyunlar daha ne zaman çıkacak Allah bilir ama şimdiden duyurdular. Bunu başka hangi oyunlar için yapacaklar onları da ilerleyen yıllarda, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Başka neye şu an para harcıyorlar derseniz Avatar var. Ona kesin para harcamışlardır. Gömmüşlerdir güzel bir para. Oradan büyük satış beklentisi var dedim çünkü. Bir diğer büyük oyunları da henüz gün yüzüne çıkmayan Star Wars oyunları. Ubisoft bir tane Star Wars oyunu yapıyor bu arada. Hani oyunu yapan ekip tecrübeli bir ekip bayağı. O açıdan ben umutluyum. Büyük bir iş olacağını da düşünüyorum. Açık dünyada her yeri keşfedebileceğiniz
O Hogwarts çıkıyor, Hogwarts.
bir oyun gelecek falan deniliyor. Heyecan verici.
Chat'i açabiliriz bu arada artık ya. Gitmiştir o bebeler.
Hani Star Wars temasıyla özgürce gezebileceğimiz bir açık dünya aksiyon oyunu şahsen beni ne bileyim heyecanlandırıyor. Bak Hogwarts Legacy için konuşuyoruz işte, Harry Potter hayranlarının işte yüzü gülüyor falan diye, biraz da Star Wars hayranlarının yüzü gülsün.
Aleykümselam kardeş, hoş geldiniz.
Gördüğümüz kadarıyla Avatar, Star Wars, Assassin's Creed işte bu üç oyuna çok para harcandığı belli. Far Cry'de eminim ki bir yerde geliştiriliyordur Far Cry'de, ona da büyük para harcıyorlardır. Bunlarda bir problem yok zaten. Benim asıl merak ettiğim konu Ubisoft'un bu çöküş döneminde harcadığı ve ne yapacağını bilemediği oyunları ne yapacağı. Şimdi bak mesela bunun en büyük örneğini
Satar. Almazlar mı? Almazlar ya.
söyleyeyim, Skull and Bones. Bu oyuna ne oluyor abi? Benim gördüğüm en enteresan <laughs> ilerleyiş sürecine sahip oyunlardan bir tanesi. Hala da bence bu oyunu ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü yine ertelemişler oyunu. Hem de öyle böyle değil yani. İyi ertelemişler. Ve oyun bitmiş gibi duruyordu lan. Ne oldu şimdi gene? Bu oyun ilk duyurulduğunda sene iki bin on altı mı iki bin on yedi mi ne, kaç yıl öncesi beş versus beş multi yaptığım bir gemi savaş oyunuydu bu. Ve bitmişti oyun ha. Ben oynamıştım. Halka açık demosu vardı. Halka açık bir şey oynayabiliyorsan bitmiş demektir o. iki bin on sekizde oynadık mı oynadık derken bir anda hop oyun çıkıyor diye beklerken ertelendi. Ve ses soluğu kesildi. Sonradan bir daha gördük.
Yalnız güzel duruyor lan oyun.
Gördüğümüz hali Sea of Thieves'e benzer bir şekildeydi.
Blazing Sails.
Ama tam da ona benzeyememişti. Sea of Thieves biliyorsunuz özgür yapılı bir oyun ama burada sadece gemi savaştırdığınız bir oyun var aslında. Ya Skull and Bones'un şu anki hali bana o kadar saçma geliyor ki yani gemi çıkartması bile yapamıyorsunuz. Ya iki gemi yan yana geldi, ben diğer gemiye atlayayım yok, atlayamıyorsun.
Ay gidemiyor mu?
Öyle savaşamıyorsun diğer gemiyle fiziksel anlamda. İlla gemiden gemiye top atacağım. Ya böyle bir korsancılık oyunu yapıp bundan full fiyat istemek benim hala aklımın almadığı bir şey ya.
Saçmaymış lan.
Bundan nasıl full fiyat istersin lan? Bilmiyorum, benim kafam basmıyor bu işe. Şimdi artık oyunla alakalı yorumların olumsuzluğundan mı, ön siparişleri de az olduğu için deniliyor bu arada. Bundan dolayı mı ne ertelediler oyunu. Ve bu durum beni hiç şaşırtmadı yani ön siparişlerin az olması. Şimdi ne yapacaklar? Bir daha silip baştan mı yapacaklar oyunu yani? Bir oyuna kaç yıldır deli gibi para harcıyorlar, kaç yıldır bir şey yapmaya çalışıyorlar, bir iş gücü harcıyorlar. Hala da neye evireceklerine karar verememeleri bana çok enteresan geliyor ya. Bir başka yılın hikayesinden bahsedeyim. Beyond Good and Evil iki. Ne oldu bu oyuna da? Hiçbir fikrimiz yok. Hala yapıldığı söyleniyor ama herhalde Kaan hızıyla yapılıyor çünkü oyun ilk gösterildiğinde sene iki bin on yedi idi.
Ben bu oyunu hiç duymadım valla.
Ve o zaman da oyun uzun uzun gösterilmişti ha. Çok detaylı anlatılmıştı yani. Yapımcısı çıkmıştı. Bakın biz böyle yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Onun iki üç saatlik videoları vardı ya internette.
Bir oyundan bu kadar uzun uzun bahsedilince de insan bekliyor ki herhalde bir seneye, iki seneye max gelir.
Çıkacak.
Bırakın bir iki seneye çıkmasını, bir iki sene sonra oyunun adını ağızlarına bile almadılar. İnatla oyunun iptal edilmediği söyleniyor bu arada. Hala da devam edildiği söyleniyor ama bu oyunla alakalı da ne yapacağını bilmediği itiraf ediliyor Ubisoft'un. Biraz işler karışmış burada da çünkü ve bu oyuna da çok para harcadılar. Gelelim bir başka yılan hikayesine, Prince of Persia Remake'e. Bu oyun
P S P'de oynuyordum ben bu oyunu ya. Küçükken serviste P S P'de oynuyordum.
Çünkü ve bu oyuna da çok para harcadılar. Gelelim bir başka yılan hikayesine, Prince of Persia Remake'e. Bu oyuna en başta kim onay vermiş ve nasıl böyle basit bir remake yapmaya
Hangi oyunu oynayacağım hatırlamıyorum ama Prince of Persia'nın bir oyununu P S P'de oynuyordum küçükken.
ikna etmiş, ben hakikaten anlayamıyorum hala da. Güya bu bir remake yani. Remake dediğin şey baştan yapmak değil mi? Nedir remake yani? Bakın bir remake örneği. Final Fantasy yedinin orijinali remake.
Serviste o P S P çıkardı değil mi? Osman hoş geldin. <laughs>
Bakın bir başka remake örneği, daha modern Dead Space, Dead Space'in remake'i. Bakın bir tane daha verelim, Mafia, Mafia'nın remake'i. Şimdi Prince of Persia'ya bakalım. Bakın Prince of Persia, Prince of Persia'nın <laughs> remake'i. Ne bu şimdi? Ya bizim göremediğimiz ne var abi? Oynayınca anlayabileceğimiz bir yenilik mi var burada? Yoksa Ubisoft akıl tutulması mı yaşamış projede? Böyle gözüken bir oyunu remake yapıyoruz deyip gerçekten de bu grafiği mi yapıyorsunuz? Bu şaka falan mı lan? Ciddi soruyorum ha. Sen bağımsız bir firma mısın dostum ya? Sen Ubisoft'sun lan. İnsanlar senden remake göreceğini öğrendiğinde böyle bir görsel gelişme mi beklemeli?
Harbi la.
Ki bu senin ilk remake oyunun olacak yanlış bilmiyorsam eğer. İlk yaptığın şey senin için bir standart belirleyici oluyor yani. İlk yaptığın remake böyle mi olmalı şimdi?
Görkem hoş geldin.
Bildiği P S iki oyununu alıp P S üç seviyesine çekmişsin bile bize bunu remake'te kakalıyorsun.
Aleykümselam kardeşim hoş geldin.
Bu oyun da ertelendi bu arada. Ne zaman çıkacağı da belli değil. Bitmiş bir oyun. Ön sipariş alıyorlardı, oyunu ertelediler. Ön sipariş yapanların
Oğlum bu erteleme olayı harbi sıkıntı la.
paralarını iade ettiler. Yani o kadar sıçık bir mevzu var ortada. Oyunu geliştiren şubeden oyunu aldılar. Bu arada Hindistan şubesi geliştiriyordu. Oradan alıp daha güvenilir bir şubelerine verdiler. E versinler de oyun bitmemiş mi abi şimdi? Yani bu saatten sonra Rockstar'a versen ne olacak ki? Sil baştan mı yapacaklar acaba her şeyi? Vallahi öyle de
Abi hiç bilmiyorum M M O R P G oyunu vallahi ya.
olabilir ha. Eğer öyleyse abi Skull and Bones gibi bu da üç yıl sonra ancak gün yüzü görür. Bakın şu üç oyun bile Ubisoft'taki bu çöküşün bence sorununu özetliyor. Büyük bir yöneticilik sıkıntısı var bence firma içerisinde. Ya kim ne yapacağından tam emin değil, ya bazı firmalar yeterince denetlenmiyor ya da bir karar merciinde karar verecek insanlar yok. Asil değil ya bazı firmalar yeterince denetlenmiyor ya da bir karar merciinde karar verecek insanlar yok. Assassin's Creed, Far Cry gibi projeleriniz iyi gidiyor olabilir. Yani orada işleri oturtmuş olabilirsiniz. Orada işleri yoluna koymuş olabilirsiniz. Bunlardan güzel şeyler elde ediyor olabilirsiniz. Bu okey. Ama diğer projelerinizde bu kadar çok sıkıntı yaşamanız sizi işte gene aşağı çekiyor.
Aleykümselam.
Ya bu remake'in bu kadar tepki alacağını bilememek, bu kadar
Mobilde oyun oynuyor mu hiç? Mobilde bir tek Clash of Clans oynuyorum ya.
heyecan uyandırmayacağını bilememek, yani bunun için
Abi oyuna geç, sıktı videolar bak. Bekle bir dakika. Sevgili arkadaşlar bu bir yayın. YouTube videosu değil. Ee, YouTube yo banlamadım. Timeout attım. Niye banlayayım oğlum? Ee, bu bir yayın. YouTube videosu değil. Ee, yayınları öyle kafanıza göre şey yapamazsınız. Hani şunu yap bunu yap falan öyle bir şey yapamazsınız. Sıktıysa çok içten söylüyorum. Çıkabilirsin. Ondan sonra gelmek istiyorsan gelebilirsin. Gelmek istemiyorsan gelmeyebilirsin. O senin tercihin ama sıktı yazmazsan sevinirim.
Canını yediğim.
Necun olmaya falan gerek yok. Ya bunu beş yaşındaki çocuğa göstersen o da sana söyler abi bu ne diye. Skull and Bones'un kıt oyun anlayışıyla full fiyat isteyecek bir oyun olmasının eleştirileceği, ne bileyim veya tepki çekeceği, insanların yeterince ilgi göstermeyeceği, bunlar yani çok ön izlemesi zor şeyler değiller.
Bir ara Clash yayını yapsana. Yaparız da bir şey kalmadı ki la.
Bence en büyük problem zaten bu yapıyı idare edemedikleri için değişikliğe gitmek istemeleri. Yani belli ki birden fazla markayla farklı şekillerde ilgilenecek kaliteli insanlar bulamıyorlar. Veya başka bir yöneticilik zafiyeti var, bilmiyorum. Ama son yıllarda bu Ubisoft'ta çok oluyor ki Ubisoft sevdiğim bir firmadı bu arada. Yanlış
Kontrolsüz büyüme gibi bir şey mi olmuş kardeş?
anlaşılmasın yani ben çöküşe yaklaşmasını falan hiç sevinmedim, tam tersi üzüldüm. Oğlum ben oyuncu adamım yani, istediğim şey güzel oyunlar oynamak, bu kadar basit. Ve Ubisoft'un işleri boka sardırması beni bu anlamda sinir ediyor. Toparlanın ve iyi oyun yapın oğlum lan, bunu istiyorum ben sadece sizden. Şu bilgi birikiminiz var içeride hayvan gibi, bunu bir akıtın artık her şeye.
Doblo.
Bak Splinter Cell remake yapacaksınız ki yapan firma Allah'tan öyle hani şey değil yani, işi bilen insanlar. Onun da içine etmezsiniz diye umut ediyorum. Ya iki bin yirmi üç yılı artık sizin yılınız olsun ya. Bakın projeleri de eskisi gibi erkenden göstermiyorlar. Ne Assassin's Creed Mirage'ı gördük ne Avatar'ı gördük. İkisi de iki bin yirmi üçte çıkacak. Belli ki biraz daha ucu ucuna duyurmak istiyorlar. Biraz daha böyle hype'ı korumak istiyorlar ya da bilmiyorum yani.
Hype'ı koruyup tak yapıştıracak.
Biraz kendilerine mi güvenmiyorlar artık, emin değilim. Ama Ubisoft artık ben beş tane farklı oyun yaparım, beşini de aynı şekilde satarım, hepsi çok sevilir dönemi senin için kapandı. Bunu artık fark etmişsindir. Özellikle Ghost Recon Breakpoint ve Watch Dogs'tan sonra bunu çok iyi fark ettiklerini düşünüyorum. Çünkü ikisi de arka arkaya çıkan oyunlardı ve ikisinden de büyük darbe yediler. O an bir şey olmuştur. He, demek ki artık böyle yapıp yapıp satınca satamıyorsun.
İyi yayınlar. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Bir anda pat diye altı ay içerisinde yedi tane projelerini iptal etmeleri de onlar için kritik bir dönemeç olduğunu gösteriyor. Bakalım bu çöküşe geçen süreci tekrardan
Şu bisiklet, bisiklet oyunu güzel gibi duruyor la.
yükseltebilecekler mi? Yoksa bu Assassin's Creed'den biz fazla fazla yapar satarız mantığı yüzünden o markanın da içine sıçacaklar mı? Çünkü bir markanın içine sıçmak çok zor bir şey değil abi, ben söyleyeyim yani. Marka yapmak, o markayı yaşatmak çok zor bir şey. Bu açıdan Assassin's Creed'de takdirim sonsuz. Ama aynı şekilde markanın içine sıçmak da bir o kadar kolay. İki tane oyun kötü yaparsın, üçüncüye kimse dönüp bakmaz. O yüzden bir markadan elli tane oyun yapalım sonsuza kadar yaşayalım dönemi yok yani, öyle bir dönem. Ben hala şuradayım ama ya. Oğlum buna kim onay verdi lan? Lan harbiden kim onay verdi lan?
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldin. O haklı abi. Oyunu bir remake yapıyorsun, bir şey yapıyorsun. Çok farklı bir şey gelmesi lazım. Yani bayağı eski bir oyuna çıkarıyorsun la. O bisiklet oyununda çok bug var. O değişik. Abi lütfen şunu izle. Ne o? Hoş geldiniz.